Merhaba arkadaşlar, bugün Survival'a başladık. Bu yanımda motor var. Merhaba lan. Bu ne oğlum, annenin sesi geliyor arkadan.
Video mu çekiyor?
Heh. Ağaçtan başlayalım. <clears throat> O ağaçlar da ömür sikiyor amına koyayım ya. Heh. Ağaç parçalamaya başlasan. Heh. Hemen bir kafamızı sokacak bir ev yapak. Lan ne oynardık lan? Survival.
Aha kömür.
Ne oluyor oğlum lan? Kömür mü? Sen neredesin?
Mağaradayım.
Hangi mağarada amına? Vay. Buradan Zübeyde'yi sen söyle. Olmuyor böyle. Ben şurada bir şey yapayım. Emanetleri. Tepeye çıkayım. Tamam. Ne yapılıyordu? Ee. Motor sen ufaktan ev yapmaya başla. Öyle miydi lan?
Nerede bu?
Yok böyle değildi, pardon. Heh. Ayarı verdim ben. Bir de böyle.
Aha demir.
Heh. Ver ayarı sen.
Demir buldum ben.
Al demirleri de.
Ananı sikeyim.
Aha öldü. Ölme lan.
Dik lan.
Heh. Bir haftadır video gelmiyor arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın bu yüzden. <laughs>
Ananı sikeyim, ölüyor. Şunu al lan taşı.
Ölme lan.
Yürü. Yürü git lan.
Kim ya o?
Kim ölmüyor lan.
Onun. Nerede gideceğim ben şimdi ya? Oğlum sen neredesin? T P at hele bana. Dur ben atayım.
Dur dur bekle.
T P Umut muydu lan adam? Hı.
Ne bu?
Al. Oğlum bura nere amına koyayım lan? Hayvancıklar da oğlum ya. Bu ne oğlum?
Aha.
Çıkarıyor. Ana! He, o olay. Oğlum kazma yap lan bana. Taş maş at hele bana. Taş at taş. Demir at. Yok demir de şey yapmak lazım.
Sen masa koydun mu sana?
He?
Masa var mı?
Ne masası lan?
Aa varmış.
Şey oğlum o. Crafting. <laughs> Çabuk ol. Adamlar bekliyor bizi.
Ne isteyin?
He?
Ne isteyin?
Kazma. Ay.
Oğlum sen vurdun lan.
Unuttum lan şeyi. Oğlum şeyi geziyor ha üstte. Neydi o hayvanın adı?
Oğlum sen kazasın da.
<laughs> Hadi hadi şaka lan. Bunu böyle yaparız. Bunu da böyle. Hadi.
Kılıç alır mı?
Yok yok kılıcım var şimdi. Hani. Aa, motora ev yap dedik.
Kalktı oğlum.
Mağaraya girmiş kendini siktiriyor. Heh. Adam oluyor ha.
Bu ne lan iki adammış. Çıkamam buradan ya.
Yeter, kömürümüz var zaten. O ne lan?
Evet.
Oğlum bunları al al. Ya da kalsın ya.
Ananı sikeyim, burası nere?
O neresi lan? Oo!
Oy! Kaç kaç.
Ananı satayım. Ay. Kapıyı bırak. Gel gel böyle gel motor. Şşş. Tepişiriz gel. Abo yemek yok. Abi bura nere?
O ne?
Ha demir demir demir. Kaç kaç kaç. Sese bak amına. Aha chest. Oo!
Ne buldun lan?
Hiçbir şey. Bunlarla işimiz yok ya. Alak ama gene ya. Ora nere lan? Çıkarız buradan ya. O.
Anan nasıl moruk? Anan nasıl? Ananın gözlerinden öperim. <laughs> Ablasını ısırdığımın çocuğu.
Patlatır mı?
Pat, yo, yo, patlatma gel gel. Odadan gidelim gel. Şşş. Karşıdan gidelim. Oğlum boş ver, sataşma artık. Bura nere lan böyle?
Hayır.
Aha. Aa. Chest de buldum bir tane daha. Sese bak aman.
Aha ben de buldum.
Oğlum ben... Heh, tamam. Ekmeğini kovala. Ekmek at. Ya, bak ya. Oğlum acımdan öldüm lan. Demirleri kaz sen. Bir tane ocak yap sen şimdi. Gerekeni yapak.
Ananı sikeyim düştüm.
Nereye düştün lan?
Önümden düştü lan.
Geldim dur. Ulan nere lan? Diamond çıkar buradan ha.
Biz her dakika sokaktayız amına koyayım.
Ananı sikeyim bu kim?
Yüreği yeten varsa hodri meydan bilocan.
Hamden geldi. Ah!
Siktir git lan.
İyi düşüyorum bak. Tamam buradan çık, burada bir şey yok. Karşıda ne var acaba?
Selamlar. Oo oğlum. Dolar nere lan böyle?
Oğlum sikim ölüyorum.
Ölme lan, ne oldu?
Lan yardım et lan. Ben bir şey
Öl ölme. Ölme ha. Geldim dur. Ay.
Siktim arkama.
Ana. Aha. Amcan geldi.
Daha da.
Bize bir şey mi?
Ay.
Oha. Motor gel gel. Şş, beni takip et çabuk gel gel. Oğlum ölüm ölün ha.
Gel lan.
Gel yukarı gel. Chest aldın mı?
Hadi.
Almamışsın ki.
Geç çıkalım.
Yukarı gel yukarı. Heh, oradan gel. Şş.
Burada.
Ya.
Aha şurası. Bacını sikim kayboldu.
Nasıl kaybolduk lan? Aa. Oğlum.
Yarım yukarıya doğru zaten çıkamıyorum.
Oğlum burada şey vardır ha. Neydi? Elmas elmas çıkar. Şu, şu şey gitsin de. Oğlum ben acıktım ha.
Yarram.
Lan kapatma lan aşağıya dur. Hadi ya.
Oğlum sikim yukarıya. Gel oğlum yukarı çıkalım.
Al. Nasıl ses geliyor bak hele. Oğlum ne olmuş burada lan?
Ulan.
Ayin mi yapıyor? Anlamadım. Be. Bak gene kaybolduk ya.
Ay!
Oğlum.
Oğlum sikim.
Lan ne vuruyorsun?
Lan örümcek geliyor kaç.
Hani lan?
Arkada.
Aa! Amcan geldi.
Kaç.
Oğlum ben acık. Ananı satayım gene geldi.
Ananı sikim var.
Kaç kaç gel buradan kaç gel. Şşş.
Kaç lan.
Gel gel böyle gel böyle.
Ölüyorum.
Vay. Oğlum dene.
Ya hayır.
Lan sen se şey yap bir dene. Neydi o hayvanın adı? Setleri pişirmek için neydi lan? Ocak yap. Ocağı hazırla sen. Oğlum yemek yok lan. Al bunları da. Gereken yapılsın. Bak gene mi aldım lan? Uf, sıkıştık oğlum.
Kömür koy lan şunun içine.
Aha. He? Aha lan demir buldum lan gene.
Şunun içine kömür koy.
Kömür mü? Al.
Ver.
Bu yeter herhalde. Oğlum aciz aç aç. Aha gene bir yere çıkıyor buraya. Selam.
Al kafayı.
Oğlum meşale de yok ki bir şey göremiyorum lan. Oo.
Al lan kafayı.
Bir dakika. Oğlum buralar nere lan? Aha. Oh! O ses neydi lan? Oğlum neredeydi lan bu? Ha.
Motor nerede? Bak hele yiyecek bir şey yok mu?
Yok.
Ne yapacağız? Aç kaldık. Sen zehirlenmişsin.
Tamam tamam. Yap hele bir. Yap hele bir. Basılı tut.
Oha.
Batarya mı?
Ay. Sıkıştım. Bak hele ya. Acıktım ben ya.
Gel gel.
Yukarı mı? Al.
Demiş atına,
Sen ye sen. Yukarı nasıl çıkacağız?
çıkmış yoluna.
Ananı
Tıkıdık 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 tıkıdık.
kayboldum. Ben buradayım. Üç canım var. Acil gitmek lazım. Çabuk çabuk yandan yandan bak.
Selamun aleyküm.
Lan bakıyor. Çabuk ol çabuk. Ne oldu lan, taştan çıktı amına. Lan ben nereden geleceğim?
Sen başka yere. Oğlum sikeyim.
Allah belanı kaldır ha. Dıgıdık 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 dıgıdık.
Lan gel.
Dıgıdık. Allah belanı kaldırmasın senin.
Çocuk bak.
Pih. At. Lan T P atma, dur dur yol kazıyor. Dur ben sana T P atayım dur. T P.
Dur at at at.
Niye lan?
Yarın.
Siktir lan.
Sen adın ne?
Babam işte. Al işte burayı nasıl kazayım ben şimdi? Al.
Ne yapacağız?
Öbür oyun devam ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Burayı da sen yan taraf.